He, başlamış. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet, bugün sizlerle birlikte. Bakın bu arada izleyeyim ha, bakın şöyle kamera dakika. Ben şu an size bakıyorum değil mi? Evet şu an. Evet arkadaşlar, bugün bakasım geliyor kendime ya, çok komik. Böyle bakıyorum, böyle gözüküyor. Böyle bakıyorum. Her neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Evet. Oynamıştım ben dün. Böyle bir karakter çıkarttım. Yani kazandım. Yani geldi daha doğrusu. Kas açıyoruz. Bir gelir mi? Leon bir şey ne bileyim. Son. Hadi bakalım. Yok, gelmiyor. Bu arada arkadaşlar PUBG attım şeyi, yani PUBG attım. Videoda izlemeyi unutmayın. Çok güzel oldu. Bayağı güzel. Kıyafet çıkarttık mı? Evet, savaş çıkarttık. Şöyle. Ya kutu geldi. Vallahi kutu. Ben biriktireceğim kutu. Ondan sonra açacağım. Şimdi böyle benim. Bakın nasıl. Saçım boyalı. Kırmızı. Önceden arkadaşlar yeni yıla girdikte, yeni yıla girmeden önce kuzenimi görmüştük. Kırmızı saç yapmıştı, yani boyatmıştı. Boyattı dediğimde yani spreyle biz kalıcı olarak. Ondan sonra beyaz yapalım dedik. Beyazı yaptık. Şey oldu. Alman bayrağı gibi siyah. Beyaz. Ondan sonra tam beyaz olmadı da böyle krem rengi böyle bir şey. Ama ben memnunum saçımdan. Ah, gel bakayım. Hayır gelmedi, vazgeçtim. Gel gel ha. Ha. Yersin ha bunu. Boom. Olmadı. Çıkın. Böyle ben öleceğim bence. Gelme gelme gelme, lütfen gelme abi. Ben iki kişiyle ben nasıl savaşayım? At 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 at, tüm odaya. Geldim yaptım. Elimden bu kadar geliyor. Öleceğimden de benim. Ama kötü karakteri seçtim. Evet, farkındayım. Kötü karakterim ben ha. Lan böyle komik oldum ya. Ya sabır, böyle şunu şöyle yapayım. Ya böyle daha rahat oldu. Hep oraya bakıyorum ya. Dur, şuraya bakıyorum. Şuradaydı. Yani şuradaydı. Ben buraya çektim. Hadi bakalım. Gece arabası, bunların arabası.
Çık. Seçiyorum bir tane güzel balık. Kafam niye böyle büyük de gözüküyor? Bu arada bu kadar büyük değil kafam. Çünkü bu aşağıda. Yok lan, böyle kamera sıkıntılı. Normalde böyle uzun değil kafam. Lan ana yarabbim şükür, kafamdan korktum. Kamera güzel oldu. Yani neyse. Oynasın müzik. Ne bileyim niye öyle yaptıysam. Keşke yapmasaydım. Memnun muyum? Değil. Evet, memnunum. Gelme bak, sen tehlikelisin ha. Sen tehlikeli karaktersin. Ben seni sevdim. Ama öldüreceğim. Tabi gördün altı levelli. Gel buraya, hayırdır? Senin ayın öldü. Bir ay. Ortaktaşı öldürelim. Tamam tamam, pes ettim, pes ettim, pes ettim, pes ettim lan amına, pes ettim, pes ettim, pes ettim. 19 level oldum. Bakın. Böyle tutuyor, şu kalkıyor. Oha, küçüğünü yaptı. Benim aa bak 1 2 3 4 el var değil mi? Bakın 1 2 3 4. Nasıl taktik? Bak böyle doluyor, böyle doluyor. Sakat şaka yaptım, 5 tane. Onu da sakladım. Kamera dışı. Bir dakika. Dıt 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 dıt. Ben yaptım. Şey, neydi adı? Bir beat koydum yani araya. Beat beat beat. Çünkü laflar geldi. Siz duymazsınız diye. Bak bir de ölersem harbi çıkarım. Oynamam hayatımda. Şaka. Oyun güzel ya. Bayağıdır oynamıyorum mu? Şaka yaptım, bayağıdır <laughs> oynuyorum.
İptal Çavdar. Sen çok sahtekar. Sen beni sinirlendirdin. Sana bir bıçak atarım ölürsün. Ha, orada da var. Geliyorum. Gelmeden önce önünü kes. Ve geliyor. Ya kaç. Bak şurada arkadaşlar. Kameramın olduğu yerde. Hadi bakalım. Bunu da aynı şekilde öldürdüm. Başcan maşallah. Gel lan buraya sen. O. Oh, oha, sen onu cidden çıkarttıysan helal olsun, ne diyeyim. Çıkartmış la uykucuyu. Adını ben uykucu koydum. Daha karakterlerin pek ismini bilmiyorum. Ben nereye ondan kafa tutuyorum ya aslında. Akay belli. Öcü oldun lan. Seni. Bak çıkma indiririm. Çıktın mı? Remi vs Remi yani Rey Mysterio. Rey Mysterio'ya benziyor ya. Tövbe tövbe korktum. Bir özel güç, iki indirdim. Ama haksızlık. İkiniz bana karşı olmaz. Bir dakika cam basıyorum. Tamam gel. İndir. Mysterio bitirse. Sen beni sattın abla. Ben böyle. Bak böyle canım. Küçücük adam. Vay delikanlı gönlüm vay. Arkadaşlar kanalıma like atmayı ve yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen desteklerinize bayağı ihtiyacım var. Arkadaşlar video kapanarsa bunun devamı gelmeyecek. Bilin ki bitti video. Yani evet arkadaşlar bay bay sizleri bu kadar. Kapanarsa diye.
Sen kimi küfür? Anam oğlum bu hileli mi anlayamadım gitti la. Hilesizine girdim. Bu hilesiz hileli olanı var da ben de o yüzden. Wow wow wow. Gel lan buraya karga. Karga gag dedim. Seni tuturum kafandan ezerim. Karga gag dedi. Karga gag. Oy. Karga gag dedi. Has. Oha kırcan. Fenalık geçirdim. Tamam ya. Kutu açacağım ya. İçimden geldi. Bir şey göstereceğim. Lan ay pardon arkadaşlar, ben yapacaktım. Yanlışlıkla şöyle yaptım. Bak. Arkadaşlar bir de hilesine girsek. Videomuzun sonuna geldik. Bay bay, sizi seviyorum. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Olmadı. Evet, tamam arkadaşlar. Böyle yapacaktım. Yapmayacaktım.